Sayın Başkan, Yeğensu'yla ilgili verilen dilekçeyle başladı. Yeğensu'yla ilgili kapatacağız inşallah. Efendim dört bin sekiz yüz kırk Ayhan Yeğinsu. Şimdi ben de sizlere birkaç şey söylemek istiyorum bu mali konularla ilgili olarak. Öncelikle Kaan kardeşime Aralık ayında çok detaylı yapmış olduğu sunum için teşekkürlerimi iletiyorum. Bugüne kadar şahsen benim yirmi bir yıldır içinde bulunduğum divan kurulunda ilk defa gördüğüm bu kadar e, detaylı ve e, doğru, herkesin anlayabileceği bir sunumdu. Bunun için teşekkür ediyorum. Tabii bugün yaptığı sunum için de teşekkür ediyorum. Şimdi efendim problem ne? Problem şu, e, biraz önce e, Aykut kardeşim de biraz değindirmeye çalıştı. Bizler bir takım şeyleri doğru yaptıkça bu doğru yapılmaktan rahatsız olan arkadaşlar veyahut da bir takım üyelerimiz var. Onlar çeşitli sosyal medyada veyahut da diğer işte basını da kullanaraktan bizleri eleştiriyorlar. Eleştirebilirler tabii ki, bu serbest ama bilinmesi gereken bir takım şeyler var. Şimdi Ayhan Yeğinsu diğer arkadaşlarıyla beraber niye Kalamış'ta? Çünkü Kalamış'ta çok büyük sıkıntılar vardı. Benim de Okan kardeşim gibi C V'mi söylemeye gerek yok. kırk beş senelik bir profesyonel hayatım var ve bunun içerisinde de uzun yıllar işletmecilik var. Şimdi bakınız, Kalamış Galatasaray Spor Kulübü'nün tesisi, tesisi iki bin on yedi yılında sekiz yüz yirmi milyon zarar etmiş. sekiz yüz yirmi. E şimdi pardon sekiz yüz yirmi bin e, T L zarar etmiş. Milyon dedim, özür dilerim. E şimdi sizin dünyanın en güzel yerlerinden bir yerde bir tesisiniz var ve zarar ediyor. Nasıl olabilir? Nasıl olduğunu da açıklayayım. Bir işletme sözleşmesi yapılmış bir işletmeciyle. üç yüz otuz dört bin lira artı K D V. Sizin değerlendirmenize bırakıyorum. Artı e, biz bu işletmeciyle tekrar konuştuğumuz zaman e, baktık ki burada yapılabilecek, bu rakamları arttırabilecek imkanlar var ve bu rakamları arttırdık ve bugün o sekiz yüz yirmi bin T L zarar eden tesisimiz artık kâra geçmiştir. Ve biraz önce denetim raporundan da açıklandı. bir milyon iki yüz bin T L'ye gelmiştir Galatasaray Kalamış tesislerinin gelirleri.
Bir başka konuyu daha söyleyeyim. Gene Kalamış'ın içerisinde Sutopu şubemiz var. Sutopu şubemiz biz geldiğimizde dört nokta üç milyon T L zarardaydı. Ve bakın altını çizerek söylüyorum, belki gülünç olacak ama basketbol ve voleyboldan sonra en çok zarar eden şube. Bakın su topu, basketbol ve voleyboldan sonra en çok zarar eden şube. Nedir baktık? Çok net. Efendim, eurolar uçuşmuş, dolarlar uçuşmuş, bir sürü yabancıyı almışlar, şubelere doldurmuşlar ama bunlardan hiçbir fayda elde edememişler. Biz ne yaptık? Bu yabancılardan arındırdık. Şubeyi tamamıyla Türk yaptık. Su Topu Federasyonu'yla da el birliği yaparaktan bundan sonra yabancıya da kısıtlama getirerekten e, Türkiye'de tekrar su topu sporunun layık olduğu yere gelmesini sağlayacağız. Çünkü yazın Haziran ayında, Temmuz ayında pardon yapılan e, Avrupa Şampiyonası'nda Türk milli takımının aldığı neticeleri söylemeyeyim. E, çünkü utanç duyuyoruz o alınan neticelerden. Dolayısıyla su topunda da tamamıyla altyapıya önem verdik. Altyapıyı güçlendirdik ve bugün bu zararı dört nokta üç milyon T L olan zararı bir nokta yedi milyon T L'ye indirdik. Ee, Kaan kardeşimin biraz önce söylediği gibi de bundan sonra da artıya geçireceğiz. Bizim Türk gençlerine bu tür sporlarda mutlaka ve mutlaka yer vermemiz gerekiyor ve bu şubelerinde ve tesislerimizden artık zarardan çıkartarak kâra götürmemiz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.